Tamam sen geniş ol, sen giremezsin diyorlar.
Kapının üzerine tuğla var. Emin abi giremez. O yüzden söylüyorum size. Bak burada ufak adam var. Kapının üzerinde var. Arka tarafında.
Sarı. Kim geliyor buraya?
Geliyor.
Ha?
Lamba var orada zaten oğlum.
Geliyor bir arkadaş.
Gelsin abi.
Geliyor geliyor adam geliyor.
Geliyor geliyor bekle. Ali abi. Abi geldik abi. Zonguldak'tan geliyoruz. Zonguldak'tan. Evet.
Değil ha.
Evet Ali abi.
Bak ayak var ya.
Evet.
Yani bilekle topuz olan ayak parmak olan yerde en az 20 santim var ha.
Tamam Ali abi. Alacağız abi. Alacağız abi. Bak. Zonguldak'tan geliyoruz bak. Zonguldak'ın mancarı güzel bak.
Allah
Sana mancar yedireceğim Ali abi. Hiç sıkıntı yapma Ali abi.
Allah sizden razı olsun abim benim.
Geliyor mu? Şey.
Geliyor lamba takıyor geliyor. Erhan orayı kapıyı çek.
Tamam Ali abi. Delikanlı.
O kadar mutlu.
Evet, hatırlıyorum. Hem bu moral verdiniz, hem kurtardınız. Yani elinizden geleni yaptınız, daha fazlasını yaptınız. Teşekkürler, Allah razı olsun.
Ne demek hocam, ne demek, ne demek hocam?
Allah razı olsun. Öyle bir destek oldunuz ki, yani kimsenin yapamadığını yaptınız siz. Teşekkürler.
Sağ olun hocam, sağ olun. Ama mancar çorbası yemeye seni bekliyoruz, biliyorsun değil mi bunu? Mancar çorbası yemeye.
İnşallah, inşallah biz de inşallah sizi bekleriz. İyileşsin getiririz, iyileşsin.
İyileştiğin zaman, ayağa kalktığın zaman seni mancar çorbası yemeye bekliyoruz Zonguldak'a. Misafirimiz olacaksın. Başımızın üstünde yerin var.
Allah razı olsun, sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
İyi ki varsınız. Sizleri tanımışız. Böyle olmayıp da keşke daha önce tanısaydık ama kader. Üzgünüm.
Tabii, tabii, tabii.
Yenge
İnşallah.
için üzgünüm. Allah mekanını cennet etsin. Onu sesini duyamadım.
Evet, dua edin, tamam, yeterli. Allah razı olsun.
Dualarımızda zaten. Dualarımızdasınız Ali abi ya.
Sağ olun. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Öbür arkadaşa da selam söyleyin.
Baş üstüne, baş üstüne Ali amcam. Baş üstüne Erhan var. Erhan var. Bizim Erhan var. Zaten o dedi sana mancar çorbası yedirelim Ali amca diye Erhan dedi. Ben de söyledim ona. Ondan sonra Önder var.
Onu iyi hatırlıyorum. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Hatırlıyorsun değil mi onu? Hatırlıyorsun değil mi? Seni burada bırakmayacağım. Yarım saate geleceğim, seni alacağım dedim buradan.
Ya Allah razı olsun. Yani bu gayretiniz her takdirin üstünde. Bütün şeyler üstünde yani. Allah razı olsun. Yani o kadar çaba gösterdiniz. Çaba sarf ettiniz. Yani bu çalışma, bu şey her türlü Takdirin üstünde. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun Ali amca. Dualarınız bizi ayakta tutar inşallah. Senden de Allah razı olsun. Senden de binler Allah razı olsun Ali amca. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ve herkesi seviyorum. Adıyaman halkına selamlar. Tekrar geçmiş olsun. Tekrar geçmiş olsun. Bir fırıncı kebapçı ailesini kurtardık. 6 kişilik aile, bir çocuğu rahmetli olmuştu. Büyük çocuklarıydı. Annesinin göğsünde, annesinin kolunun arasında rahmetli olmuş. Önce onu aldık. Ondan sonra küçük çocuğu aldık. Ondan sonra anneyi ve onun akabinde baba ve iki oğlunu aldık. Ondan önce Ali amcadan önce olmuştu. Orada Güven arkadaşım vardı. Karadon 3. katede çalışan Güven arkadaşım, ben, Eren vardı. Eren arkadaşım, Altan arkadaşım vardı. 4 kişiydik. Ve bir kazmayla yaptık bu başarıyı. Kazmamız, tek kazmamız, bir küreğimiz vardı. Hiçbir aletimiz yoktu. O kurtarmayı yaparken, o operasyonu yaparken. Ali amcayı kurtarırken biz Erhan arkadaşımla konuşurken, arabada gelirken, Erhan bak Adile teyzeyi mancar yemeğe getireceğiz. İşte şöyle dedik, böyle dedik, öyle bir kulak misafiri olduk. Erhan da dedim ki Erhan'a mancar çorbası yemeğe getireceğiz. Zonguldak'ta Erhan kullanmıştı. Asıl mancar çorbası söyleyen Erhan'dır.
Beraberdiniz orada.
Beraberdik tabii. Erhan, ben, Önder vardı. Önder kardeşimiz vardı. Önder çok cesur, cesaretli, deli bir yürektir. Oradan Ali amcayı aldık. Çok mutluyum. O kadar da mutluyum ki canları kurtardık. Alamadığımız canlar oldu. Gönül isterdi ki onlar da sağ olsaymış onları da alacaktık. Önce ilk gittiğimizde, sahaya indiğimizde önce 5 kişi oradan aldık. Ali amca 6.ydı. Mehmet Ali abi ve Mertcan oğlu 7-8, akabinde Nilsu 9, Özlem abla ve kızı 11. Benim sayabildiğim yani yanlış da olabilir ama cenazede çok aldık. Nasip oldu. Böyle bir şey yaşadık. Keşke yaşamasaydık ama yaşadık, canı kurtardık.